Galatasaray'ın ileride kendine rakip olacak takımlara Bodo büyük zorluk yaratır. Yani Galatasaray'a rakiplerinden puan alarak büyük katkıda bulunabilir. Onun için Bodo'yu e, biz bu akşam sadece yenerek kalmadık. Ondan gelecek destekleri de e, Galatasaray bekliyor.
Evet.
E, büyük bir ihtimalle de o desteği görecek. E şimdi ne olur? Yani Galatasaray bu galibiyetle bundan sonra oynayacağı maçlarda içeride ve dışarıda minimum iki galibiyete daha ihtiyacı var. İki galibiyetle ilk yirmi dörtteki yerini garantiye.
Ki bu da en potansiyelli maçlar sonraki iki maç gözüküyor hocam. Ajax deplasmanı ve iç sahada Union Saint-Gilloise. Sonrasında Monaco, Atletico Madrid, Manchester City. Yani oraya kıyasla sanki sonraki, evet.
Ama zor, zorluk derecesi daha, daha yüksek olan maçlar ama tabii yani maçlarla ilgili gayet tabii.
Tabii Liverpool'da da üç yazmazdık mesela.
Ama Liverpool önüne gelen üç yazıyor.
Evet, şu an öyle.
<laughs>
Sizin dediğiniz gibi bu takım toparlanmaz demiştiniz.
Toparlanmaz. Ya, ya şimdi sen şampiyon olan takım eğer altı yedi tane yeni adam monte etmeye kalkarsan bunu hangi takım olursa olsun şey yapamaz, kaldıramaz.
Sonraki üç maçı da kaybetti.
Dolayısıyla derdimiz Liverpool değil zaten. <laughs> Yani Galatasaray bu akşam e, çok tempolu başladı. Yani aşağı yukarı bir altmış beş yetmiş dakika bu tempo devam etti. Zaten maçı e, şey yapmaya, kurtarmaya da yetti. Daha fazla atabilir mi? Atabilirdi. Birkaç tane de pozisyon yaşadı e, kalesinde. Ki şeyin en başarılı, yani gole en yakın adamı <clears throat> Hauge'nin iki tane kaçırdığı çok ciddi pozisyon vardı. Buna karşılık e, Osimhen'in de, e, Barış'ın da, Yunus'un da, hatta Sané'nin de e, gol yapabileceği pozisyonlar vardı. Daha farklı olabilirdi ama neticede üç puan çok önemli. Yani bu takım oynadığı iki maçta mağlup olmadı daha. Kime karşı oynadı? Bir Çek Cumhuriyeti
Ee, bir Prag'a karşı oynadı. Bir de şey Tottenham'a karşı oynadı.
Prag'a karşı, bir de Tot- Tottenham'a karşı oynadı.
Ki Tottenham maçı da nasıl ellerinden kaçtı belli değil.
Tabii iki sıfır öndeydi. Son on dakikada kaybetti.
Son on dakikada iki iki oldu.
Dolayısıyla burada da Galatasaray'ın e, bu maçı yani üç sıfır e, birçok takım e, şeye Bodo'ya bu skoru yakalayamaz o e, zaman dilimi içerisinde. Onun için Galatasaray bu akşam ciddi bir e, kendi yolunda giderken ciddi bir üç puanın sahibi oldu. Bu yolunu açtı. Şimdi bundan sonra Galatasaray Ajax e, maçıyla büyük bir ihtimalle Ajax'ı geçer. Çünkü Galatasaray'ın ciddi iyi bir kadrosu var. Dolayısıyla bu kadroda bu şeyde yani başlangıçta Frankfurt maçıyla Bir şok yaşadı ama şoku çabuk atlattı.
Hocam ben zaten biraz ilerleyen süreçte aslında onu da soracağım ama bir taraftan dünkü sonuçları sizinle de konuştuk. Yani artık futbol öyle bir noktaya geldi ki gerçekten kimin nereden altı yedi beş yiyeceği de belli olmayacağı hale geldi.
A, a, abuk sabuk skorlar oldu değil mi?
Kesinlikle dün Paris Saint-Germain Leverkusen'e karşı yedi gol attı. E, Arsenal Atletico Madrid sıfır sıfır giderken on beş dakikada bir anda dört sıfır oldu.
Saint-Germain
E, işte Paris Saint-Germain yedi attı. Diğer tarafta P S V altı attı Napoli'ye.
İna, inanılır gibi değil yani.
Yani biz bir taraftan tabii Frankfurt'a karşı beş birlik mağlubiyeti konuştuk ama herkes averajları <laughs> enteresan noktalara getirdi.
E şimdi yani Galatasaray'ın o skoru e, dünkü maçlardan sonra biraz geriye düştü.
Evet, <laughs> biraz öyle oldu.
<laughs>
Aslında bugün ciddi toparlama şansı da vardı. E, yine fena bir sonuç değil ama üç sıfır bitseydi daha iyi olurdu.
Vardı.
Belki dördü beşi bulabilecek fırsatlar da vardı.
Dört. Tabii o e, ileride la, lazım olabilir mi?
Ekstrası.
Yani bu kadar çok takım arasında zannetmiyorum.
Düşük ihtimal diyorsunuz.
Yani avarajla e, bir yere varmak bu e, grupta zor. Yani çok ciddi sayıda takım var. Ama bütün bunların içerisinde Galatasaray altı puanla bu akşam muhtemelen e, ilk on beşin içinde yer alır. Hı hı. Yani üç maç sonunda e, sıralamaya baktığımız zaman bilmiyorum sıralama nasıl.
Şu anda e, yanlış hatırlamıyorsam on sekizinci sırada ama bir daha bir e, şöyle bakacağım. Tabii şimdi maçlar da e, oynanmaya başlandı hocam. E, daha doğrusu başlamadı. on dakikaya diğer seansta başlıyor.
He.
Oranın sonuçlarına göre e, biraz değişebilir. E, ama ben birazdan size söyleyeceğim.
Ama yani en azından üç beş takımla aynı puanı yakalayabilir. altı puan da olabilir.
on birmiş evet. on birinci sırada.
O on bir.
on birinci sırada hocam. Şu an için tabii yirmi iki seansı daha oynanmadı.
Ama altında kimler var bu akşam maçı olan, Galatasaray'ı yakalama şansı olan kimler var?
Ee, Hocam şöyle bir bakıyorum. İki maçta yakalama şansı olan mesela Tottenham. Ee, şu anda dört puanda. Kazanırsa yedi olacak. Galatasaray'a geçmiş olacak.
Kimle oynuyor?
Ee, Tottenham'ın rakibini de hemen size söyleyeceğim hocam. Şöyle de açalım.
Çünkü Tottenham iyi oynamıyor.
Ee, Tottenham bir taraftan da işte ilk puan kaybını da geçen hafta yaşadı. Şöyle bir bakıyorum hocam Tottenham kiminle oynuyor diye. Monaco deplasmanında.
Monaco deplasmanında. Yani oradan çıkacak beraberlik Galatasaray'ın işine yarar.
Onun dışında yani yedi yapma ihtimali olan yok hocam. Şöyle e, tek dört puan zaten orada e, maçı kalan takımlardan Tottenham. Onun dışında Marsilya, Kulüp Brugge, Sporting aşağı doğru böyle liste uzuyor.
Yani muhtemelen bir iki takımla da avarajla yerini belirleyebilir.
Liverpool, Atletico Madrid. Evet. Evet.
Yani üç puanda olup da bu akşam maç kazanacak takımlarla avarajla yerini belirleyebilir ama o çok önemli değil. Yani Galatasaray Ajax'ı yendiği zaman çok büyük ölçüde ilk hedefine varmış olacak. Yani ilk sekize girme şansı gayet tabii ki devam ediyor şu anda. Yani bu gece sonunda dokuz puanda kaç takım olur onu bilemiyoruz. Ama e, neticede Galatasaray üç maçta e, aldığı altı puanla içeride oynamanın avantajını Galatasaray puan kaybetmeyerek kazandı. Birincisi e, yani Liverpool zor gözüken bir rakipti. Ama Liverpool bu sene hem şeyde e, kendi liginde hem de e, Şampiyonlar Ligi'nde çok ciddi bir e, şey Eksi puan
Evet, sıkıntı yaşıyor. Bir de hocam aslında siz de onun biraz e, açılışını yaptınız. Galatasaray şu an kendi sahasında ikide iki yaparak da iç sahada iki maçı sadece kaldı. Aslında on iki puan sadece kendi sahasında toplayabileceği ki bir maç Union Saint-Gilloise, yani kendisinden daha zayıf bir rakip. Bir maçta Atletico Madrid'le. E, orada aslında dörtte dört yaparak sadece iç saha maçlarıyla bile zaten bir üst tura yükselebilecek şansı yakalayacak gibi sanki on iki puan.
Şimdi Atletico'nun dün akşamki haline bakarsan Arsenal karşısında, yani bir defa şunu şey yapmamak lazım, akıldan çıkarmamak lazım. Galatasaray bu kadrosuyla bu turnuvada e, mücadele eden her takımı içeride yenebilir. Yani Galatasaray'ın evet yani çok ciddi kadrolar sahip takımlar var ama Galatasaray'ın kadrosu da az bir kadro değil. Onun için Galatasaray burada içeride de dışarıda da puan alma şansına sahip. Yarın da Fenerbahçe ile Samsun eğer bu şeyi devam ettirirlerse hem tabii hem ülke adına hem kulüpler adına çok ciddi bir şekilde e, harika bir hafta geçirmiş olacağız.
Tek temennimiz bu. Temennimiz o hocam. Hatta siz böyle dedikten sonra biraz daha dikkatli bakayım dedim. Yani şu anda üç maçını tamamlayan e, takımlar arasında Galatasaray'ın altında yer alan takımları söyleyeyim hocam. P S V bunlardan birisi. E, Atletico Madrid e, bir galibiyet.
P S V dün akşam ne yaptı?
E, dün altı attı <laughs> e, ve ilk galibiyetini aldı tabii P S V'de dün altı atarak aldı. E, yine e, Atleti'yi görüyoruz ki onlar da ilk galibiyetini bugün aldılar. Maalesef Karabağ'ın serisini sonlandırdılar. Aslında öne de geçmişti Karabağ, e, Azerbaycan temsilcisi ama e, maç üç birlik skorla sonuçlandı. Atletik Bilbao yendi. E, bir taraftan Atalanta, Napoli, e, bunlar üç maçı tamamlayıp Galatasaray'ın altında yer alan takımlar. Leverkusen,
Napoli dün çok kötü bir hafta geçirdi.
Benfica
Benfica e, zaten yani Karabağ mağlubiyetiyle başladı.
üçte sıfır yaptılar zaten. Evet. Sonra Mourinho geldi. Mourinho da iki maçta sıfır şu anda.
Newcastle'la da e, dün kaybettiler.
Evet, kaybetti. üç sıfır kaybettiler.
Yani o işi e, çok zor. Benfica'nın işi çok zor.
Hocam peki şimdi bir taraftan bir normalde aslında takım oyunuyla başlıyorum genelde ama bugün bence parantez açılması gereken bir isim var. Hatta belki hikayeyi biraz onun üzerinden de yazabiliriz. Victor Osimhen. Hani dediniz ya Galatasaray'ın kadrosu aşağıda kalır gibi değil diye. İşte Liverpool'da santraforları izliyoruz. Alexander Isak'a bakıyoruz. yüz kırk beş milyon euro. E, Victor Osimhen daha iyi. <laughs> Yani gözüken o ve gerçekten hani sadece artık kendi klasmanındaki takımlar değil, e, top class takımlarda bile böyle bir santrafor çok çok nadir dünyada.
Büyük.
Bugün de inanılmaz bir şey izletti bize herhalde.
E, şimdi bir de şeyin e, Osimhen'in şöyle bir avantajı var. Yani gerçekten yani kendi e, anlatılarıyla e, edindiğimiz intiba e, Galatasaray'a e, müthiş derecede bir bağlılığı var. E, bu bir futbolcu için son derece önemli. Yani orada severek, hissederek oynaması, mutlu olarak oynaması performansını yüzde yüz etkiliyor.
Osimhen zaten havada da yerde de e, müthiş üstünlüğü olan bir futbolcu. Fizik hakimiyeti, sürati, çabukluğu, hava toplarındaki şeyi, e, vuruşları. Yani Galatasaray için ciddi bir şans e, Osimhen'in varlığı. E, çevresindeki futbolculara bakıyorsun. Yani Sane toparlamaya başladı, etkili oynamaya başladı iki haftadır. Yani Sane e, soru işareti e, gibi haftalar geçirdi. Ama şimdi e, yani belli form grafiği iyi olduğu dönemlerdeki çizgiye yaklaştı. E, onun yanında Yunus e, çok çalışkan. Barış e, bu akşam yani istediği çizgiyi yakalayamadı. Onun dışında şey e, Lemina e, son derece başarılı bir oyunda kaldığı sürece,
Ona da ayrı parantez açacağım hocam ilerleyen dakikalarda.
yani e, birinci golde Osimhen'e nefis bir pas attı, çok ciddi ama oyunun tamamında oyunda kaldığı sürece yaptığı müdahaleler, kullandığı toplar onu ön plana çıkardı.
İmza bırakan isimlerden birisi. Kilidi de açan o oldu aslında.
Şeyde Abdülkerim'le Sanchez zaten yani uyum içinde olan bir ikili. Çok fazla sıkıntı yaşamıyorlar. Buna rağmen yani şey Bodo pozisyon bulmadı mı? Buldu. Müsait pozisyonlar da buldu.
iki sıfırda iki tane iki bire yakalama, iki biri yakalama şansı yakaladılar.
E,
Biri Hauge ile biri Hog'la galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
evet. İkisi de tam net e, cepheden kaleciyle karşı karşıya. Yani şeyi geçti top zaten. <clears throat> Uğurcan'ı geçti vurduğu top. E, esasında çok kaliteli bir futbolcu.
Evet.
Yani benim ha, ha, iki de bir de yani bir de
Tottenham maçında özellikle attığı ikinci gol hocam. İnanılmazdı. Biri de çok acayipti de iki de o çekiş. Hani bir anda bütün Tottenham'ları.
<laughs> yani Türk kulüplerine e, buradan mesaj yolluyor. Esasında bizim maçlarımızı takip edin. Transfer yapmak istiyorsanız da e, kuzey ülkelerini e, hiç göz ardı etmeyin diyor. Çok ciddi bir şekilde e, bu ligde de çok iş yapabilecek bir futbolcu. Yani pozisyonu olmayan futbolculardan biri. Bunların şeyde tam bir çizgi oyuncusu değil, tam merkezi hücumcusu değil ama çok etkili yani. Oyunun e, sonucu belirleyen bölgelerde son derece etkili bir futbolcu. İki ayağını da kullanabiliyor. Oyun zekası e, üst düzeyde diyebiliriz. Yani yaşını tam e, bilmiyorum, bakmadım.
Bakalım hocam.
Yaşına da herhalde yirmi üç yaş civarında falan mıdır bilmiyorum.
Ama genç daha. Yok hocam aslında şey yirmi altı yaşındaymış, yine yaşı var.
yirmi
Ee, ama tabii tam da aslında olgunluk çağında. Yani o üst seviyeye çıkacağı çağda.
o, tabii en güzel en güzel yaşlardan bir tanesi. Yani bir sporcu için, futbolcu için.
Hocam bu arada şu bilgiyi de verelim. Ee, bugün Süper Lig'de üçüncü hafta erteleme maçları vardı. Ee, Beşiktaş üç sıfır yakaladı demiştik ama orada bir iptal olmuş. Herhalde ele çarpan bir toptan dolayı öncesinde.
Öyle mi?
O yüzden karşılaşma iki sıfırlık sonuçla noktalandı. Onun altını çizelim. Diğer maçta da Çaykur Rizespor'la Başakşehir golsüz berabere kalmışlar. Bu bilgiyi de sizlere aktarmış olalım. Tabii şimdi Şampiyonlar Ligi'nde de yirmi iki seansı başlıyor. Artık gözleri de oraya çevirdik. Onların detayları da e, tabii ilerleyen saatlerde H T Spor ekranlarında olacak. Hocam şimdi e, bir grafik hazırlattık arkadaşlarla birlikte. Galatasaray'ın bugün üç golü birbirinin kopyası. E, o pozisyonlarda hangi, yani kopyasından kastım pres.
Ya kopyası değil. Yani biri Galatasaray takım arkadaşından geldi, biri rakip arkadaşından geldi.
Evet, evet yani öyle, o anlamda öyle ama ortak bir nokta var, hepsi pres.
<laughs> Tabii.
E, burada birinci gol baskısını görüyoruz.
Evet.
Arkadaşlarımız bu şekilde çizdiler sağ olsunlar. E, grafik ekibimize de Mustafa Çağlayan harika hazırlamış. Editörümüz Mehdi Uyan'la birlikte.
Üçüncü golü hatırlıyor musun?
E, şimdi ikinci gol de gelsin hocam hatta. Böyle hepsini bir ilkte görelim. Ondan sonra e, tekrar başa sarıp bir detaylıca konuşalım. Galatasaray'ın ikinci gol baskısını da.
Üç, üçüncü golde ne konuştuğumuzu hatırlıyor musun?
Evet hocam. <laughs> Gerçekten e, böyle yani Victor Osimhen'in özellikle e, ön alandaki o baskı gücü bir taraftan hem attığı gollerde arkadaki arkadaşları o baskıyı yapıp, ya gerçi ikinci golde biraz e, Yunus'un baskısı elbette önemliydi ama orada biraz panik hata, orada bir bireysel hata.
Ha, hata yaptırdı. Hata yaptı. O baskı hata yaptırdı.
E, evet, hat baskı hata yaptırdı. Üçüncü golde de e, Osimhen'in özellikle etkisi. E, birinci gol bu şekildeydi hocam. Burada da direkt zaten Lemina topu kaptı, pasını verdi. Osimhen de tekte vurdu. Hiç kontrol de etmedi. E, çok da iyi bir vuruş ayak içiyle.
Çok. Ama tam istediği net vuruşu yapamadı esasında. Yani topun bir...
Ya, tatmin olmadı mı hocam size vuruşla? E, çünkü top da biraz sekerek gitti.
Yani, yani sekerek yani onun için diyorum.
Ha, o anlamda söylüyorum.
Zaten şeyin topun biraz üst tarafına vurdu. Üst tarafına vurunca sekerek gider zaten top. Ama yani düşündüğü yere vurdu. Esasında düşündüğü vuruşu yapamadı.
Düşündüğü vuruşu yapamadı.
Çünkü o tam çimin üzerinden böyle kayarak gidecek sert bir vuruştu. Bu sekerek gitti ama neticede istediği şey sonucu aldı vuruştan. Şeyde kayarak aldığı bir top var. Hangi goldü? Üçüncü golde miydi?
Üçüncü golde kayarak aldı.
Kayarak aldı. Yani Galatasaray'ın ön tarafı ki ilk yarıda şeye e, defans tarafına çok fazla şey düşmedi. E, zorluk dereceleri yüksek ataklar düşmedi. Buna rağmen Galatasaray oyunun yetmişinci dakikasından sonra biraz yorgunluk belirtisi gösterse de takım savunmasını iyi yaptı. Yani e, baskı yerken e, dokuz kişiyle on kişiyle aşağı yukarı kendi kalesine otuz metre e, şeyde mesafede çok güzel bir blok oluşturdu. O bloğu geçmek de çok kolay değil açıkçası. Yani Galatasaray e, bu ligde hedeflediği yere büyük ölçüde birinci hedefine varacaktır. İkinci hedef için yani evet.
İlk yirmi dört diyorsunuz. Hı hı.
Yani e, bu görüntüsüyle Galatasaray'ın e, oraya girmemesi e, büyük bir talihsizlik olur.
Hocam bir de e, aslında buraları çok oynamış olan bir teknik direktör olarak o görüşünüzü merak ediyorum. Yani takımda da o güven de oluşmuş. Hani bir Frankfurt maçında özellikle konuştuğumuz bir konu vardı ya. Yani takım Bir türlü hani bunlar da hep bizim başımıza geliyor e, modu takımda. Ama şimdi birbirlerine, takım arkadaşlarına olan güven ki bazen bu hatalara sebebiyet verse de mesela paslaştıkları bir pozisyon var. Osimhen kendi vurmadı, Yunus'a bıraktı. Yunus kendi vurmadı, Sané'ye bıraktı. Hani orada bile aslında hepsinin birbirini ayağa kaldırmak ve parlatmak e, mücadelesi vardı.
Pa- Paylaşımcı bir takım hüviyetinde. Şimdi bak e, hatta e, şeyden sonra Frankfurt maçından sonra burada oynanan Liverpool maçında e, Galatasaraylı futbolcular e, çok e, fit durumda çıkamazlar sahaya. Bu gayet doğaldır. Yani öyle beklenmeyen bir e, skorla biten maçtan sonra Liverpool gibi, yani ismi büyük, e, bu sene saha içinde yaptıkları e, ismiyle paralellik göstermeyen bir takım Galatasaray tribünleri Galatasaray futbol takımına tempo veriyor. Bu müthiş bir şey.